Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birlikte gülmeme challenge çekeceğiz babamla. Konuşan kedilerin videosuyla. O zaman konuşan kediler on dokuzu başlatıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet sevgili seyirciler, şimdi haberleri veriyoruz.
Kanalımın ismi Enes Taşkın.
Bugün öğlen saatlerinde bir yolcu uçağı pistten çıktı.
Oy.
Havayolu şirketinin bu konuyla ilgili bir açıklama yapması bekleniyor. Görgü tanıklarının ifadesine göre uçağın kötü hava koşulları yüzünden iniş sırasında pistten çıktığı
Arkadaşlar çok komik ama güldürmeyeceğim.
Oy anam.
düşünülüyor.
Ay.
Gerekli kontroller yapıldıktan sonra uçak tekrar piste alınabilecek. Yetkililer uçakların düzenli olan bakımlarının yapılmadığı takdirde iniş kalkışlarda problem yaşayacaklarını ve sürekli pistten çıkacaklarını söylediler.
Ay. Ay.
Ve şimdi yayınımıza konuşan kedilerle devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdiden komikleri geliyor.
Tamam, sanırım bu şey şuradan açılıyor. Hop, işte oldu, sıra sende.
Hop. Oy abi bu ne ya? Oy burası cennet cennet. Demek burada saklıyorlar mamaları.
Oy, orada bir tavuk mu görüyorum? Aldım ben onu.
Vallahi ben hangisini alsam bir türlü karar veremedim. Bir sürü şey var burada. Duman gel buraya çabuk, seni hırsız kedi. Eyvah polis. Yani sahip.
Oğlum dur. Sarman abi hadi güreşelim biraz ya. Lan oğlum evde durdukça iyice yılışıklaştın sen de ha. Terbiyesiz.
Yaşasın salıncak. Oy. Oy.
Salıncak değil o.
<laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Ay, ama bu biraz sallanıyor sahip. Çok sallanıyor hem de. Bu ne ya? İneceğim ben. Ay. Oy midem bulandı. İndirin beni buradan. Ay inemiyorum. Oy.
Değil, eti.
Oy, oradaki bir balık mı acaba? Ben mi yanlış görüyorum? Bekle beni balık. Hop, ay, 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 oy, ay, anam, ay, lan ne oluyor?
Anne.
Paşa, ne yapıyorsun oğlum onun içinde?
Arkadaşlar şu anda
Paşa.
E, kim?
babamla birlikte gülmemeye
Ben mi? Sen mi çağırdın beni?
Oğlum ne yapıyorsun orada?
çalışıyoruz. Yeni bölüm çıkmış.
Oğlum lan neyi ne yapıyorum görmüyor musun? Çöpçülük, evcilik oynuyorum ben burada.
on dokuz.
Yavrum kirli sepet orası, gel buraya kokarsın.
Ne? Ulan ben de bu pis koku nereden geliyor diyorum ya. Hop. Ulan sahip ne pis adamsın ya.
Oğlum sahip bu kafa ne lan? Şuradan fındık ver. Şşt. Tıraş mı oldun oğlum, kafaya bak.
Güldür.
Oğlum senin kafa gerçekten gitti ya.
İkimiz aynı anda birbirimize vuracağız. Arkadaşlar çok kötü. <laughs> Ah acıdı.
Tamam çek elini ayağını çek. Sakin ol oğlum sakin.
Arkadaşlar aslında hiç acımadı.
Gel. Kendine gel. Oğlum gitsene. Allah Allah gitsene oğlum ya. Tövbe tövbe. Evde durmaktan iyice kafayı yedin. Allah'ın delisi. Fındık ver. Şşt.
Oy, oy, gel buraya dedim.
Hey lan.
Oy, seni, seni yakalayacağım şimdi. Uzaylı sinekler yine gelmiş anne. Oy, gel, gel buraya. Oy, dönüp durmayın. Oy, yaz gelince bunlar çıkıyor ortaya yine. Başım döndü ya. Neredesin? Oy, sinek ilacı yok mu ya?
Az kalsın gülüyordum. Az kalsın gülüyordum.
Yüzüne vurma.
Vurdum. Arkadaşlar videoya devam edelim.
Oy ne oluyor ya? Bu ne? Kim taktı bana bunu? Allah Allah. Ay.
Sevgili seyirciler, şimdi size bu yılın en korkak kedisi unvanını alan kediyi takdim ediyorum.
Anam. Bu kim ya?
Altın madalyanın sahibi huzurlarınızda
Ne oluyor ya?
Pamuk.
Anam. Pamuk mu? E, evet o benim. Benim işte o benim. Evet benim. E, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi seni köşeye kıstırdım kedi, hiçbir yere kaçamazsın.
Sen öyle san.
Oy. Aa, aa, oy, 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 oy. Nefret ediyorum bu çiçekten. Aslında senin bir çiçek olmadığını biliyorum.
Ne demek de yasak.
Gel buraya. Ay, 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 ay. Senin yüzünden bir sürü azar işitiyorum sahibimden. Neymiş efendim, çiçeği devirdin, saksıyı devirdin.
Ki.
Ay, ay, ay. İntikamımı alacağım. Hiç utanmıyorsun değil mi? Seni küçük yeşil canavar.
Arkadaşlar şu anda bir saatlik videoyu kapadım.
Saksının kenarına bir kere çiş yaptım diye hemen gidip sahibime söylemişsin. Al sana al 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 al, nefret ediyorum senden.
Yani onu videoda yayınlamayacağım.
Aha ilginç. Hop.
Arkadaşlar balonu neresinden şişiriyor?
Şu yeni yapılan merdiveni bir kontrol etmem gerekiyor. Ama önce bunun için... Uy düşüyordum. Yukarı zıplamam lazım. İşte oldu. Ay.
Düşüyor.
Hı, o ne? Ne oluyor ya?
Arkadaşlar çok iyiler.
Oğlum Tekir, o kapının arkasında kocaman bir ayı var.
Nasıl yani, burada mı? Ayı mı? Kocaman mı? O- Oldu o zaman, görüşürüz. İmdat!
Arkadaşlar aşağıya atladı.
Oğlum nereye lan, şaka yaptık. Oyuncak ayı o.
Oy kafam.
Çek arabanı buradan.
Oy sen görürsün kuş. İntikamımı alacağım senden.
Hadi bakayım canım, anca gidersin.
Minnoş.
Eyvah.
Gel buraya bakayım. Seninle bir anlaşma yapacağız.
E, kolumu bırakırsan.
Bundan sonra yaramazlık yapmak yok, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
E, tamam anlaştık anlaştık tamam, yaramazlık yok.
Hadi bakayım hadi.
E, tamam e, bu kadın beni bir gün öldürecek.
Vay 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 oğlum niye bana haber vermiyorsunuz ya? Ziyafet mi var? Çekilin bakayım şuradan.
Arkadaşlar çok komikler.
Lan, kim lan bu değişik? Gel bakalım yaramaz. Hop. Uy. Anam olmadı ya. Ya ben çok sıkılıyorum tek başıma, olmuyor ya. Tek başıma oyun oynanmıyor, şu eve bir kedi alın, bir şey alın ya. Al al işte, al al al. Al bak olmadı, olmuyor işte.
Abi.
Ya hanım yeter artık ya. Vallahi ben çok sıkıldım evde durmaktan.
Arkadaşlar harika
Dışarı çıkıyorum ben ya.
Muhsin saçmalama.
bunlar.
Bak virüs var diyorum. Sokağa çıkma yasağı var diyorum. Çıkma diyorum. Saçmalama, kaç yaşına geldin, otur evinde. Bak başımıza bir iş gelecek. Oy.
Bunlar değil o.
Şu masaya uy bir çıkabilsem.
Kontes, masadaki yemeklere dokunmuyorsun değil mi?
Uy.
Al şunu veriyorum.
Bakayım. Uy. Hayır şimdilik dokunamıyorum.
Anne çok sıkıldım ben. Aa kuyruk bakayım. Lan bunun tadı çok değişikmiş. Anam acıdı ya. Oy. Ay çok eğlenceli.
Hulusi yeter artık patlayacaksın.
Lan ne yaptın oğlum?
Çabuk çorba. Oy anam ne oluyor ya?
Anam sahip ne oldu sana öyle?
Arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim.
Anneciğim şimdi buradan yavaş yavaş kaçmanın zamanı geldi herhalde. Yoksa bu beni kesin yiyecek. Anam dokunma bana diyorum seni çirkin cadı.
Görüşürüz.
Bak çok pis tırmalarım ha. Ayrıca karate de biliyorum.